Kaza dün akşam saatlerinde Cumhuriyet Mahallesi Çağsu Hastanesi mevkiinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Ankara'dan İstanbul istikametine gitmekte olan seksen bir A Y sekiz yüz elli bir plakalı otomobil Çağsu Hastanesi önünde direksiyon hakimiyetini kaybederek takla atmaya başladı. Görgü tanıklarının iddiasına göre yaklaşık otuz metre sürüklenen araç D yüz yan yolda bulunan araçlara çarparak durabildi. Kazayı görenlerin haber vermesi sonucu olay yerine kaza kırım ekibi ve yüz on iki acil ambulansları geldi. Kazada hurdaya dönen araçta bulunan sürücü Mücahit Midi, Kübra Durmuş, Doğan Doğankuş, Yeter Durmuş yaralandılar. Yaralanan dört kişi itfaiye ekipleri tarafından sıkıştıkları yerden çıkarıldı. İlk müdahalelerinin yapılmasının ardından hastaneye sevk edildi. İtfaiye ekipleri uzun süre kaza yapan aracın kaputunu açmaya çalışarak elektrik aksamını kesmeye uğraştı. Kaza yapan araç hurdaya dönerken çarptığı diğer araçlar da maddi hasar meydana geldi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.